Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde örüntü konusunu işleyeceğiz. Örüntü nedir? Şekillerin, nesnelerin veya sayıların belli bir kurala göre dizilerek tekrar etmesine örüntü diyoruz. Her örüntünün mutlaka bir kuralı vardır. Eğer bir kurala göre dizilmiyorsa bu dizilim bir örüntü oluşturmaz. Buna çok iyi dikkat etmemiz lazım. Etrafımıza baktığımızda birçok örüntü görebiliriz. Mesela mutfak ve banyo fayansları bir örüntüye göre yapılmıştır, dizilmiştir. Annemizin yaptığı örgüde bir dizilim vardır. E, halılardaki desenlerde bir, e, belli bir kurala göre dizilmiş bir örüntü vardır. E, kaldırım kenarlarındaki sarı beyaz çizgiler belli bir kurala dizil, göre dizilmiştir. Alfabemiz bir örüntüye göre dizilmiştir. Ritmik saymalar bir örüntüye göre dizilmiştir. Yani e, bir dizilimin örüntü olabilmesi için birinci şart belli bir kuralı olması gerekir. Örüntüler şekil örüntüleri de olabilir, nesne ve sayı örüntüleri de olabilir. Ne örüntüsü olursa olsun mutlaka bir kurala göre dizilmiş olması gerekir. Bakın burada üçgen, kalp, üçgen, kalp, üçgen, kalp, üçgen. Bir dizilim var. Bir kural var mı? Evet. Bir üçgen, bir kalp, bir üçgen, bir kalp diye ilerlediği için, kuralı da olduğu için bu bir örüntüdür diyebiliriz. Ee, sayı örüntüleri, örüntü sayılardan meydana geliyorsa buna sayı örüntüsü diyoruz sevgili öğrenciler. Ritmik saymalar bir sayı örüntüsüdür. İleriye doğru saymalar, geriye doğru saymalar, bunların hepsi bir sayı örüntüsü oluşturulabilir ya da bazı karmaşık dizilimler, sayılardaki aynı kurala göre dizilmiş dizilimler de sayı örüntüsü olabilir. Bunu örneklerle geliştirebiliriz. Evet, bir örnek yapalım. Bakın aşağıdaki örüntüyü bozan yuvarlak için alınız diyor. Önce bu örüntünün kuralını bulalım. Gülen yüz, beş, ileri ok. Gülen yüz, beş, ileri ok. Bakın şöyle bir dalgaya, örüntü dalgası yaptığımızda gülen yüz beş, ileri ok, gülen yüz beş, ileri ok, gülen yüz beş, ileri ok olmalıydı. Bunu çıkarıyoruz, bunu koyuyoruz. Yani gülen yüz örüntünün kuralını bozmuştur. Örüntünün kuralı bir, gülen yüz, bir, beş ve bir ileri oktur.
Bir şekil örüntüsü daha var. Aşağıdaki örüntünün kuralına göre yeni bir örüntü oluşturunuz diyor. Burada üç tane kural, üç yıldız, üç tane yıldız vermiş. iki tane kalp vermiş. üç yıldız, iki kalp, üç yıldız, iki kalp. Buna uygun yeni bir örüntü oluşturacağız. Yapacağımız örüntü de şu olmalı. Önce üç, üç, üçlü bir sembol, sonra ikili bir sembol kullanacağız. Yapalım. Üçlü, üç tane aynı sembolden bir, iki, üç, sonra iki tane aynı sembolden. Üçgen kullanalım ona da. Evet, şimdi üç tane aynı sembol, iki tane aynı sembol, üç tane aynı sembol, iki tane aynı sembol. Bakın üç, iki, üç, iki, üç, iki diye ilerlediği için bu bir şekil örüntüsüdür ve üstteki kurala göre oluşturduğumuz bir örüntü olmuştur. Şimdi sayı örüntülerini detaylıca ele alalım sevgili öğrenciler. Sayı örüntüleri belli bir kurala göre dizilmiş, düzenli bir şekilde tekrar eden sayı dizisine diyoruz. Sayı örüntüleri belli bir düzende ileriye doğru iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, üç, altı, dokuz, on iki, on beş gibi ileriye doğru ilerleyebileceği gibi geriye doğru da olabilir. yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört ya da yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Peki bu örüntülerin kurallarının ileriye doğru da bu sayı örüntüsünün kuralı neymiş? Bakalım. Sayılardan sayıya böyle çizikler çekiyoruz. Buna örüntü dalgası diyoruz sevgili öğrenciler. Kuralı bulmak için birinci yapacağımız. Evet, bu örüntünün kuralı bakın. Artı iki, artı iki, artı iki, artı iki, artı iki. Artı iki ne demek? Bu sayı örüntüsü ileriye doğru ikişer artıyor demek. Kural neymiş? İkişer ikişer sayılar artıyor demek. Örüntünün kuralı. Evet, şimdi bir alttaki örüntüye bir örüntü dalgası yapıyoruz. Bakalım ne oluyormuş? Üçer üçer arttığını gördük. O zaman artı üç diyebiliriz. Artı üç diyebiliriz. Bu örüntünün kuralı da sayılar üçer üçer artıyor diyebiliriz. Evet. Diğer örneğimizi yapalım. Geriye doğru vardı. Yine bir örüntü dalgası oluşturalım sayılardan sayılara. Geriye doğru gittiği için ne yapıyor? dört azalmış. Buna da eksi dört diyoruz. Yani dört azaldığı için eksi dört. Bu örüntünün kuralı nedir peki? Sayılar dörder dörder azalarak ilerliyor diyebiliriz. Alttaki örüntümüze bakalım.
yirmi beş, yirmi, on beş, on beş. Ne olmuş burada? Beşer beşer azaldığı için eksi beş diyebiliriz. Bu örüntünün kuralı ise sayılar beşer beşer azalıyor diyebiliriz. Evet. Yine yukarıdaki örüntünün kuralı nedir diyor sevgili öğrenciler. Bakın. Buna bir örüntü dalgası yaptığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Neyi gördük? İkişer arttığını gördük. Bakın yıldızın içine de yazdık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İkişer arttığı için buna artı iki diyebiliriz. Artı iki demek örüntünün kuralını bize ele verir. Yani ikişer ikişer ileriye doğru gidiyor ya da ile ikişer ikişer ileriye doğru artıyor bu örüntünün kuralı diyebiliriz. Başka bir örüntü yapalım. yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz ve dört. Bakalım kuralı şöyle. Dalga yapalım, örüntü dalgası. Evet. Bir bakalım ne yapıyormuş. yirmi dörtten yirmiye düşmüş. dört azalmış. yirmiden on altıya düşmüş. Kaç azalmış? dört azalmış. on altıdan on ikiye düşmüş. dört azalmış. dört az-, dört azalmış ve dört azalmış. Evet. Gördüğünüz gibi dalgada, örüntü dalgasında bunların hepsinin eksi dört, yani dörder dörder azaldığını buluyoruz. Belli bir kurala dizildiğini buluyoruz. Bu bir örüntüdür ve kuralı ise dörder dörder geriye doğru gidiyor ya da dörder azalarak, diğer bir dörder azalarak ilerliyor da diyebiliriz. Bu kendi cümlemizi oluşturabiliriz. Bir başka bir örüntümüz var. Bakın elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş. Bunu büyük bir halde yazalım. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş. Örüntü dalgasını yaptık. Beşer beşer azaldığını gördük. Altına eksi beş yazdık. Kuralını da belli bir kurala göre dizildiğini gördük. Demek ki bir kural varsa bu bir sayı örüntüsüdür diyebiliriz. Beşer beşer geriye doğru gidiyor ya da beşer azalarak ilerliyor diyebiliriz bu örüntünün kuralını.
Başka bir örüntü yapalım sevgili öğrenciler. Şekil örüntüsü yapalım birkaç tane de. Evet. Bakın bunlar şekil örüntüleri belli kurala göre dizilmiş şekillerden oluşuyor. Birinci örüntümüzde kural, kural şu, bakalım hemen kuralı bulalım. Nedir? Kural bir kuş, bir balık, bir kelebek. Bir kuş, bir balık, bir kelebek. O zaman şöyle yazayım ben. Bir kuş, şekli çizmiyorum şimdi uzun sürer. Bir balık ve bir kelebek şeklinde ilerliyor dersem bu örüntünün kuralını yazmış olurum. Peki o zaman buraya ne gelecek? Bu kurala göre boş bırakılan yere de ne yaparız? Kelebek, buraya da kelebek gelecek diyebiliriz. Yani kelebeği çizebiliriz. Gelelim buraya. Çilek, dut, elma. Çilek, dut, elma, çilek. Evet. Kural neydi? Çilek, dut, elma, çilek, dut, elma diye ilerleyecek. O zaman boşluğa ne gelmelidir? Hangi şekil gelmelidir? Tabii ki dut gelmelidir. Evet. Buradaki şekil örüntümüzde kurbağa, uğur böceği, kaplumbağa. Ama buradaki iki kurbağa, iki uğur böceği, bir kaplumbağa. İki kurbağa, iki uğur böceği, bir kaplumbağa diye ilerlemesi lazım. Bunun bir şekil örüntüsü olabilmesi için zaten kuralını bulduk. Kuralı neydi? İki kurbağa, iki uğur böceği, bir kaplumbağa. O zaman buraya ne gelmelidir? Boş bırakılan yere bir kurbağa gelmelidir. Evet, başka bir şekil örüntüsü yapalım. Çizme, bir çizme, iki çakmak, iki çanta. Bir çizme, iki çakmak, iki çanta diye ilerleyeceği için boşluğa ne gelmelidir? Çakmaktan önce ne var? Çizme. Yani çizme gelmelidir. Geometrik şekilleri kullanarak aşağıdaki örüntüler, örüntülerin kuralı ile yeni örüntüler oluşturalım demiş. Bakın burada görüntünün kuralı iki armut, iki muz, bir üzüm. iki armut, iki muz, bir üzüm. Yani iki, iki, bir, iki, iki, bir. Bu, bu kurala uygun bir örüntü oluşturmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Yani aynı şekilden iki tane, iki tane, bir tane ilerleyecek. Hızlı bir şekilde yapalım. İki tane daire çizdim. İki tane üçgen çizdim.
Bir tane kare çizeyim. Evet. Şimdi yine iki daire, iki üçgen, bir kare diye yaparsam bu kurala göre ilerlemiş olalım. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. Bir gitar, iki keman, bir bağlama. Bir gitar, iki keman, bir bağlama. Burada bir, iki, bir, iki, bir, bir, iki, bir diye ilerliyor. Biz yapalım buna. Bir A yapalım. Pardon, harfleri kullanalım bu, burada. A, iki tane B yapalım. Bir tane de C yapalım. A, B, B ve C diye yapabiliriz. Başka bir örnek yapalım sevgili öğrenciler. Aşağıdaki sayı örüntülerini üçer adım ileri devam ettirelim diyor. Önce kuralını bulalım. Örüntü dalgasıyla. Kural neymiş? beş, yedi, dokuz, on bir, on üç. Yani artı iki artıyor. Artı iki artıyorsa biz bunu ikişer artırarak devam ettireceğiz bu dalgaları. on üçün üstüne iki eklediğimizde artı iki, on beş eder. on beşe artı iki ekliyoruz, on yedi eder. on yediye artı iki ekliyoruz, on dokuz eder diyebiliriz. Evet, bu örüntünün kuralını bulalım. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Şimdi bu üç adımda bunları ilerleteceğiz. üç adımı boş geçiyor. Gördüğünüz gibi artı beş ilerlemiş. Yani beşer beşer artmış. O zaman biz beşer beşer artıracağımıza göre otuzun üstüne beş eklediğimizde otuz beş, otuz beşe beş eklediğimizde kırk, kırka beş eklediğimizde beş eklediğimizde kırk beş şeklinde ilerlediğini göreceğiz. Başka bir örneğe geçelim. Aşağıda örüntüde eksik bırakılan sayıları tamamlayalım diyor. Önce bir kuralını bulalım. beş, sekiz, on bir. Boşluk, on yedi, boşluk, boşluk, yirmi altı. Şu kurala bir bakalım. Ne yapmış? beşin üstüne sekiz gelmiş, artı üç artmış. sekize üç eklenmiş, on bir olmuş. Demek ki kural üçer artıyor olacak. O zaman on birin üstüne üç getirdiğimizde on dört, on dörde üç eklediğimizde on yedi, on yediye üç eklediğimizde yirmi, yirmiye üç eklediğimizde yirmi üç, yirmi üçe üç eklediğimizde yirmi altı olduğunu görürüz. Bir örnek daha yapalım. kırk yedi, Boşluk elli üç, elli altı, elli dokuz. üç adımda boş ilerlemiş. Bakalım kural neymiş? Buradan kuralı çıkaramayız. O zaman verilen sayılar arasında kuralı çıkarmamız lazım. Şuraya bakıyoruz. Kuralı bulabilmek için. elli üç ile elli altı arasındaki ilişki nedir? Artı üç artmış. elli altı ile elli dokuz arasındaki ilişki nedir? Artı üç artmış. Demek ki kural üçer üçer ilerliyor demektir. O zaman kırk yediye üstüne üç eklediğimizde elli olduğunu görürüz. elliye üç eklediğimizde elli üç, elli üçe üç eklediğimizde elli altı, elli altıya üç eklediğimizde elli dokuz, elli dokuza üç eklediğimizde altmış iki, altmış ikiye üç eklediğimizde altmış beş, altmış beşe üç eklediğimizde ise altmış sekiz olduğunu görürüz. Aşağıdaki örüntülerin kuralını bulup örnekteki gibi sekizinci adımdaki sayıyı yazalım diyor. Bunun sekizinci adımı, bu adımlar şöyle sayılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu devam ettiriyoruz. yedinci adımı ne olur kural neymiş? İkişer ikişer artıyor diyor. O zaman yedinci adımı yirmi iki, sekizinci adımı yirmi dörttür. Evet. O yüzden bu şekilde bulabiliriz. Şimdi diğer örneklerimizi yapalım. elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz. Kural ne sevgili öğrenciler? Beşer azalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu yedinci adımı yirmi beş, sekizinci adımı ise yirmidir. Yani sekizinci adımda yirmi olduğunu buluyoruz. Bu, bu örüntüye bakalım. yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki. Gördüğünüz gibi artı üç olduğunu görüyoruz. Ee, üçer azalıyor diyebiliriz. Devam e- pardon, üçer artıyor, artıyor diyebiliriz. Devam ettirelim. yedinci adımı kırk beş, sekizinci adımı kırk sekiz olur. altmış dört, altmış sekiz, yetmiş iki, yetmiş altı, seksen. Gördüğünüz gibi artı dört ilerliyor. dörder artıyor. Kuralı dörder artıyor. yedinci adımı dört arttığına göre seksen dört, sekizinci adımı ise seksen sekiz olur. kırk sekiz, kırk altı, kırk dört, kırk iki, kırk, otuz sekiz. Kurala bakalım. Eksi, eksi iki, eksi iki yani ikişer azalıyor. yedinci adımı azaldığına göre otuz altıya düşer. iki de azaldığında otuz dörde düşer. sekizinci adımı otuz dörttür. elli üç, kırk dokuz, kırk beş, kırk bir, kırk, otuz yedi, otuz üç.
Burada ne yapmış? elli üçten kırk dokuza düştüğünde eksi dört, eksi dört, eksi dört, eksi dört, eksi dört. Yani dörder azalıyor. Bu örüntünün kuralı. yedinci adım dört azaldığına göre yirmi dokuz, sekizinci adım ise yirmi beştir diyebiliriz. Örüntü konumuz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum.